Tarihten önce de insanların sofrasında zeytin tanesi vardı. Şimdi de teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, en zengin, en fakir sofralarda bile zeytin tanesi vardır. Bunun bir anlamı olmalı. Zeytinyağının layık olduğu yer aslında lavabonun altı, çöp kovasının arkası değildir. Bu zeytinyağından çok da bir şey beklemeyin artık. Ama ona nasıl böyle ilaçlarımız için bir dolap hazırlıyoruz. Aslında zeytinyağı da bu şekildedir. İlacın içinde kimyasal var. Zeytinyağında hiçbir kimyasal yok.